Sosyal medya dünyasında birçok platform bulunmaktadır. Bu nedenle doğru platformları seçmek oldukça önemlidir. Hedef kitlenizi göz önünde bulundurarak, hangi platformların onların yoğun olduğunu ve en çok kullandığını belirleyin. Örneğin, gençler arasında Instagram ve TikTok daha popülerken, iş dünyasında LinkedIn tercih edilebilir. Sosyal medya pazarlamasında başarılı olmanın temel yollarından biri, etkileyici ve ilgi çekici içerikler oluşturmaktır. İçeriklerinizin hedef kitlenizi etkileyecek şekilde eğlenceli, bilgilendirici veya ilham verici olmasına dikkat edin. Ayrıca, düzenli olarak içerik paylaşmak da önemlidir. İçerik pazarlaması, hedef kitlenizi belirlemenizde önemli bir rol oynar. İçerik pazarlaması sayesinde, potansiyel müşterilerinize değerli içerikler sunarak onların ilgisini çekebilir ve markanızı öne çıkarabilirsiniz. Örneğin, e-ticaret sitenizde moda ürünleri satıyorsanız, moda trendleri hakkında yazılar veya stil ipuçları içeren videolar paylaşabilirsiniz. Böylece, hedef kitlenizin ilgisini çekerek sitenize daha fazla ziyaretçi çekebilirsiniz.